Selamlar dostlar. Yeni bir seri olan Pyke'la 0 Puandan Challenger serisinin ilk videosuyla karşınızdayım.
Feeling almost like a secret.
Evet abi, bugün Pyke oynuyoruz. Şimdi bot lane matchup'ımız. Bot lane matchup'ımızda ne var? Kai'Sa Pyke oynuyor. Karşıda Ezreal artı Leona var. Nidalee Jungle vs Kha'Zix. Bakalım matchup nasıl gidecek. Şimdi oyun planı yapalım, tamam mı? Şu draft'a baktığım zaman şu arkadaşlarım ve şu arkadaşların. Şimdi adamların level 1'i fena değil. Bizimki de fena değil. Biraz daha böyle botta çok agresif oynamaktansa biraz daha böyle mid jungle etrafında oynamak isteyeceğim. Çünkü botta Leona olduğu için Leona, Ezreal level 1'i güçlü olan şampiyonlar. Biz o kadar da güçlü değiliz. Normalde Pyke artı Kai'Sa güçlü de. Şimdi Kai'Sa'nın early, normalde eskiden Kai'Sa çok güçlüydü early'de. Şu an o kadar iyi değil. O yüzden dediğim gibi biraz safe oynayacağız. Şimdi jungle'ım red side başlıyor. Bota pathleyecek. Şimdi bir ben sweeper başladım. Rakibin totemlerini iyi takip etmem lazım. Buraya face check atamayız. Leona'nın Q'su artı Ezreal'ın Q'su kazanıyorlar level'ı. Dikkatli oynamak lazım. Q başlangıcı yapacağım. Biraz daha böyle level avantajını almaya çalışacağım. Level avantajını almaya oynayacağım daha doğrusu. Alabilirsem. Onun dışında agresif oynamayacağım. Şimdi adamlar bak boş yere normalde level 1'de güçlü olmalarına rağmen bize çalı avantajını verdiler. Adamlar mesela güçlerini bilmiyorlar. O yüzden birazdan cezalandıracağım ben bu arkadaşları. Ya normalde dediğim gibi adamlar çok güçlüler ama adamlar oyun oynamayı bilmediği için şimdi Leona'ya bakacağım direkt. O güzel dodge'ladılar ikisi de. Helal olsun. Bilmedikleri için direkt level push'unu verdiler. Sonra dövdük adamları. Nice, güzel. Double summoner aldım. Gayet iyi. O flash Q'yu kaçırmasam bayağı iyiydi de. Happens happens. Şimdi karşı jungle'ı takip etmem lazım. Karşı jungle muhtemelen şuralarda falan. Şimdi çok range'imi korumayacağım, tamam mı? Gözüm Leona'da. Neden gözüm Leona'da? Şimdi botu kazanamıyorlar. Eğer Leona böyle agresif oynamaya çalışıyorsa gank gelmiş demektir diyecektim ki invade atmışlar mid push'uyla beraber. Biz önce move'layacağız. O yüzden burada play yapabiliriz. İşte bak, prio'ların önemli, bu kadar önemli arkadaşlar. Direkt vuruyorum. Şuna da vuracağım. Belki Fizz buradan kaçabilir. Şu yolunu kapatmaya çalışacağım o yüzden. Aynı zaman kazanacak. Ama AD carry'nin flash'ını koydu. Ya şeye salmak istedim ki de Kai'Sa'ya. Flash attı ya. Buradan çıkabilirdi adam. Aldım o yüzden. Şimdi botta nasılız? Slow push wave'imiz var. İkimizde de double buff var. Adamlar çok agresif oynayamazlar üstümüze, Wave'i pushlamadan önce. O yüzden biraz yavaş oynayacağım. Şurada tabi Leona'yı küçük bir pokelayabiliriz diyecektim de. Güzel yerde bekliyormuş adam. Agresif oynadılar. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Direkt Leona'ya bakacağım. Ezreal'ın E'si var. Hiç gerek yok. Leona kötü pozisyonda, oradan çıkamayacak zaten. Adamın E'si duruyor hala. Agresif oynamaya gerek yok aynen. Bu arada uzun zamandır bayağıdır League of Legends oynamıyorum. Ara vermiştim biraz. O yüzden şu an böyle. Ben burada bu wave'de kalacağım ya. Burada çok wave ölecek çünkü.
Q'yu direkt sektirerek atmadım. Direkt slow atmak için. Çünkü dodge'layabilirdi.
Killing spree.
Tamam, güzel. Gayet yeterli. İlla hook Q'nuzu böyle hook olarak atmanıza gerek yok arkadaşlar. Böyle pozisyonlarda direkt slow içinde atabilirsiniz. Şimdi bir tane dişli kama alacağım resette. Aynen. Bir tane de şuradan şey alalım. Şimdi bakın. Karşı jungle'ın yerini tespit etmek çok önemli. Şu an karşı jungle nerede? Toptan başlamıştı değil mi adam? Bota pathlemişti. Adam şu an top side camp'lerini alıyor. Tamam mı? Top side camp'lerini alıyor. Bu adam top side camp'lerini alırken ben ne yapacağım? Leona'yı görüyorum. Gideceğim rakip jungle'da bir tane deep ward bırakacağım. Sonra tam olarak Kha'Zix'in pathing'ini görmüş olacağız. Leona hala botta. Burada Kha'Zix olsa bile sıkıntı değil. Şuraya bir tane pink ward atıyoruz, tamam mı? Kha'Zix'in pathing'i belli. Bunları alacak, kuşu alacak. Sonra Krax'lara gidecek. Ama Krax'lara giderken göreceğim için rahat bir şekilde oyun planı kurabiliriz. Şimdi bu adama bir bakmak istiyorum ben. Ağlama ben ağlarım. Bir tane de Ignite GG. Gördünüz mü? Temiz. Niye, nasıl böyle agresif oynadım? Söyleyeyim. Rakip AD carry'nin reset alacağını biliyordum. Karşı jungle topside'da olduğunu biliyorum. Gördüğünüz üzere. O yüzden mesela burada rahat bir şekilde agresif oynadım. Karşı jungle'ın yerini bilmeseydim belki oynamazdım ama zaten biliyordum. League of Legends'da böyle rakibin temposunu takip etmek, kendi temponuzu bilmek çok önemli. Yapacağınız play'leri falan ona göre seçiyorsunuz. Şimdi burada hiç agresif bir şey oynamıyorum. Lane'i pushlatıyorum benim bir lane'ime. Zaten yeteri kadar kaynağı var. Üstünde gold'u da var. Reset alıp item alıp base'e gelecek. O ara zaten rakip support öyle olduğu için botta mid'i pushlamaya zamanım vardı. XP kaçırmamam lazım. Özellikle böyle Pyke oynuyorsanız, Nautilus oynuyorsanız, böyle ultisi önemli şampiyonlar oynuyorsanız olabildiğince XP almaya çalışın. Normalde supportlar çok şey yapar. Nasıl söyleyeyim? Böyle AD carry'lerine solo XP salmayı severler. Ama bu tarz önemli char'larda 6 ne kadar önce olabiliyorsanız o kadar iyi sizin için. Milimle hook atamadım. Atsaydım orada yarı can alırdık o şeyden. Bunu almayacağım. Kanonu saklıyorum kendime. Okey, güzel. AD carry'm 6. Şimdi Kha'Zix botta olabilir. Kha'Zix topta gördüğümüzden emin miyiz? Emin değilim ben. Kha'Zix botta. Burada göstermedi, burada göstermedi. Krax şey Raptor demişim. Void'leri alıyor olabilir ya. Tam emin değilim de. Ağlama ben ağlarım. Şimdi Ezreal'ın Q'larının önüne geçmem lazım.
Shut down.
Ona rağmen öldü. Yavaş oynayacağım. Problem değil. Şöyle stun'ı koyuyorum. Nice. Şimdi Ezreal flash attı. Başka bir şey attılar mı emin değilim. Leona falan summoner kullanmadı sanırım. Şuradan bir tane minyon ölmesi lazım. Öldü mü? Ya burayı nasıl daha iyi oynayabildik? Şöyle söyleyeyim. Burada mesela pokladım ya. WQ attıktan sonra Kai'Sa'nın full yeri çıkması lazımdı. Leona tanky bir şampiyon. Ya böyle işte early'de güçlü şampiyonlara karşı böyle biraz kite'layarak oynamanız lazım. Sonrasında adamlar all-in atıp bir şekilde hasar çıkardılar. Şimdi adamlar top side'da. Bu adam burada tek. Şöyle bir tur daha döveceğim bu arkadaşı. Aynen. Flash'ı var mı?
Flash olması lazım. Bir tane daha damage at. Fizz geliyor. O yüzden şöyle kaçarak oynamam lazım. Tamam, bu adamın hasarı yok. E'si de yok biliyorum. Burası winnable mı acaba? Değil. Burası biraz kötü oldu. Neden kötü oldu emin değilim. Aslında Leona'yı falan yakalamıştık. Sanırım çok uzattık ya fight'ı. O yüzden oldu. Bakın Kha'Zix nerede? Burada göstermedi. Ne yapacak? Bizim camplere girecek. O yüzden Kha'Zix'i darlayacağım bizim camplerde. E'sini kullandırsam bile worth. <laughs> Böyle. Bakın Vision gücünü nasıl kullandım görüyor musunuz? Çok ekstra iyi oynamadım. Sadece biraz zeki oynayıp adamın nerede olduğunu tahmin etmek önemli. Güzel. Şimdisinde de daha fazla agresif oynamayacağım. Low'uz. Aslında ultim dönüyor benim. Bizim çocuğun da şeyi var. Ultisi dönecek. Dikkat etmemiz gereken olay şu. Leona'ya yakalanmamak. Leona çünkü CC atarsa kötü şeyler yapabilir. Kai'Sa'nın bir şey kalmadığı için biraz defansif oynuyorum. Şimdi map'ten gördüm Vel'Koz mu oluyor buraya? Okey. Ezreal'ın şöyle E'sini alacağım, tamam mı? E'sini aldıktan sonra bizim çocuk ulti atacak. Ultisini ulti damage'imle tamamlayacağım. Daha fazla çıkmaz ya. Tamam, hızlı bir şekilde base. Hızlı base. Tempo'yu oynayalım. 1600 gold'um var. Item'ımı aldım. Şu an süper güçlüyüm. Bundan sonra full vision kontrolü bende olacak. Şimdi rakibe bakıyorum. Rakip de beni şöyle bir Kha'Zix, Fizz falan assassinler korkutuyor ama çok da sıkıntı değilmişiz ya. Güzel. AD Carry'min Q upgrade'i geldi. Mid'e agresif oynamayacağım. Şimdi olay ne biliyor musunuz? Biz botta güçlüyüz. Botta oynamaya devam. Oyunu olabildiğince snowball'lamamız lazım. Karşı mid biraz skirmishlerde daha güçlü. Öyle söyleyeyim. Daha güçlü değil de skirmishlerde güçlü. Tamam, alın kill'i. Şu abi oyunun başında attığım ward'u görüyor musun? Verdiğim 75 gold bize yaklaşık da 1 dakikalık bir tempo artı verdiğim gold kadar, verdiğim gold'un 5 katı falan bize kaynak sağladı. Gayet iyi. Şimdi bana Q atacak. Aynen. Ama Q'm döneceği için şöyle alamayacağım. NT diyoruz buna. <laughs> Yeteri kadar dayak yediler. Sıkıntı değil ya. Buraya oynamaya devam. Neden oynamaya devam? Çünkü Kha'Zix topside'a çıkacak. 6 tane Grubs'ı almak isteyecektir. Uzaktan uzaktan pokelayalım. Sonrasında ben ultiyle zaten bu arkadaşlara kötü şeyler yaparım.
Ultimi kötü attım ya. Ezreal'ın E atacağını biliyordum. Ama yeteri kadar iyi saklamadım. Çok da gerek kalmadı zaten. İki tane kill aldık. Şimdi şöyle bakıyorum. Dediğim gibi bak, bu adamlar iki tane assassinleri var ya. Normalde Bloodsong'u çok severim ben. Yakıncı artı böyle AD şampiyonlara. Ama karşıda Kha'Zix falan varken şunu almak şart ya. Sağdan soldan çıkıp tek atmaması için. Bir tane daha uzun kılıç alacağım. Alıp şeye gideceğim bizim jungle'a. Şimdi Kha'Zix Grubs'ları aldığı için normalde bizim camp'leri alacak temposu olmaması lazım. Ama biraz az gözle oynayıp redimize falan oynamaya çalışabilir. Oynamış, yeteri kadar zamanı varmış. It's fine. Şu an burada temposunu harcadığı için rakip jungle'a rahat bir şekilde girebileceğiz. Bir tane vuracağım, çıkacağım. Aynen. Benim bundan sonraki işim ne biliyor musunuz? Benim bundan sonraki işim böyle adamları kör etmek. Adamlara vision aldırmamak olabildiğince. Olabildiğince vision alıyorum. AD carry'miz birebir de ölüyor ama normal bir şey. Burayı okuyamadım ya. Bottaki fight'a bakıyordum da. Güzel. Aldım bu kill'i. İyiyim şu an. Ya Ezreal'ı o kadar geri düşürmemize rağmen şu an sağlam hasarı var arkadaşın. Şöyle bir Q daha tutturabilsem ulti ile... Ah, ultim bitti, şansa bak. Şaka mı bu? Ultim bitmeseydi çıkarmıştım o Leona'yı aradan da. It's fine. Bu Fizz'e oynayamayız. O adam kaçar. Hatta beni keser. O yüzden şu Drake'e yardım edeceğim. Sonrasında hızlı bir şekilde reset alıp bundan sonra topside oynayacağız. Neden topside oynayacağız onu söyleyeyim. Bizim jungle'ımızın bot camp'leri at. Drake'i alacağız, tamam mı? Camp'leri aldıktan sonra jungle'ımın oynayacağı yer topside olacak. Bot side'de oynamanın bir anlamı yok. O yüzden ben hızlı bir şekilde önden gidip biraz vision setup'ı yapmak istiyorum şey için. Nidalee için. Top'a gank roam atmayacağım. Adam Darius zaten. Smolder'ım var. Gitsem de kesemeyiz. Gitsem de kesemeyiz. O yüzden Vision'ı hızlı bir şekilde atabilirim. Mid'de adamların canı azmış aslında. Mid'e bakabilirim bir tur. Şu bir. Şu iki. Kill'leri ultiyle aldığım için AD carry'me gold gitti. Sıkıntı yok o yüzden. Normalde kill'lerin bende kalması kötü de ultiyle alacağın zaman hiç problem olmuyor abi. Şimdi wardlarımı attım, tamam mı? Beklemiyorum. Niye beklemiyorum? Çünkü burada durmamın bir anlamı yok. AD carry'm ölü. Tempoluk wave yok. Wave yok. Lane'leri contestlemiyoruz. Reset alıyorum. Vision'larımı resetlemiş oluyorum. Bak haritada vision'larım var. Artı bir daha haritada oyunda olduğum zaman, map'te oynadığım zaman yine wardlarım kalmış olacak. Yani iki tane turn kullanabilirim. Kha'Zix burada biliyoruz. Topside'e yakın oynayacağım o yüzden. Aslında şimdi Leona bak. Bu Leona tek başına. Tamam mı? Leona tek başınayken Leona'yı şöyle küçük bir pokelayabiliriz.
İlla kesmemize gerek yok. Aynen. Yarı canına gitti. Daha fight'e girmeden yarı canı gitti adamın. Burada vision'ları yok. Buradan aslında Ezreal oynanabilir mi? Şuraya bir tane pink ward atmak istiyorum ya. Bak kör ettim adamları. Burayı görmüyorlar, tamam mı komple? Şu an vision avantajımız aşırı fazla. Aa, benim bu flash hook'larda bugün sıkıntı var. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Yine yavaş oynamaya devam. Görüş avantajı bizde. Adamları şöyle pokelayabilirim. Rift'i aldılar. Hala oynanabilir bence burası. Hala oynanabilir. Fizz'i kestiler. Buraya bakıyorum. Q'yu vuramadım. Sıkıntı değil. Geliyorum. Nice. Şu fight'ı kazanmamızın tek sebebi ne biliyor musunuz? Abi görüş. Bu insanlar mesela özellikle TR serverında falan Türk oyuncular da dahil buna. Vision'a çok önem vermiyorlar. Ama oyundaki en önemli mekaniklerden bir tanesi ya. AD Carry'min elleri yanıyor bu arada, gayet iyi. AD Carry'min elleri yanıyor. Şimdi AD Carry'm öldü, tamam mı mid'de? Benim mid lane'im botu pushlayacak. Burada ne yapmam gerekiyor? Mid'de durmamın bir anlamı yok. O yüzden boş zamanımda mid lane'imi coverlıyorum. Bak gördük adamları. Burada çıkacağız sonrasında. Olay mid lane'imi biraz rahatlatmak. Dövüşebilirim bu adamlarla. Tamam, Kha'Zix de move'lamaya başladı. Bundan sonra adamların üçünü botsa gördük ya. Ne yapıyoruz? Direkt rotasyon atıp mid'e gidiyoruz abi. Adamların gidebileceği yerlerin vision'lıyorum. Sonrasında mid'deyiz tekrardan. Aslında bak adamlar buraya face check atacaklar. Kha'Zix Vel'Koz benle gelirse adamları döveriz şu an.
Your turret has been destroyed.
Skill shot'lar kötü gitti. Sıkıntı yok. Kha'Zix'e geliyorum. Darius'a. Kha'Zix bu side'da mıydı? En son bu side'da gördüm adamı da. Yok. Yeteri kadar hızlı move'lamıyorlar ya. Biraz daha erken ping atmam gerekiyor sanırım. Neyse sıkıntı yok. Leona'nın flash'ı gitti. Darius'u dövemedik. Güzel. Hookladım. Hasarını vursun. Kill'i alayım ben. Süper süper.
An enemy has been slain.
Direkt saldım Ignite'i, kestik adamı. Teamfight'larımız fena gitmiyor şu an. Ama side'da sıkıntı çekiyoruz.
Your team has destroyed a turret.
Darius rakip takım side fight'larını kazanıyor. Fizz var, Darius var. O yüzden side'ı rahat gidemiyoruz. Biraz tempo açısından bize sıkıntı yaratıyor. Stunladım arkadaşı. Vurun bakalım. Nice. Ben şimdi bir tur daha base'e basıyorum. Tamam mı? Neden base'e basıyorum? Kalmamın bir anlamı yok. Adamlar zaten contest yemeyecekler. Çok belli. Reset attım. Buradan sonra da top side'a doğru cover'a gidiyorum. Şimdi ultim 5 saniye. Burayı oynarız. Leona'nın flash'ı yok. Biliyorum adamın flash'ı olmadığını. Ultim dönecek. Yavaşça oynuyorum. Yeteri kadar tankım. Şu bir. Yine hooklayamadım. Sıkıntı yok. Ben bu adamı oynamak istiyorum. Em dönsün. Aha. Hata yaptı.
Ben de hata yaptım. <laughs> Ben ağır ödedim ama. Bir K verdim Fizz'e. Bu fena sıkıntı olacak. İyi bari, güzel kestiler. Fizz çok gold aldı. Rabadon falan bitirecek. Bayağı sıkıntı olacak bize de. Adamların tek fed adamı Fizz. O yüzden rahat oynayacağımızı düşünüyorum ya. Yani birimizi teklese, atıyorum Vel'Koz'u teklese Kai'Sa vurur. Kai'Sa'yı teklese Vel'Koz vurur. Nidalee'nin durumu falan da fena değil. Smolder'ımız scale oluyor. Bakacaktım onun kaç stack kastığına. İyi. 200 stack'te Smolder'da var. Tamam, Smolder'da 225 olsun. Ondan sonra çok daha rahat geçecek fight'lar. Şimdi tempoyu biraz kaybettik. Tempoyu alabilmek için Vision kontrolünü ele geçirmem lazım. Bir şey yapamazlar bana, önemli değil. Burada tempolarını çok harcadım adamların. Burayı face check atmayın, direkt mid etrafında oynayalım. Şimdi bu Ezreal'ı kestirirsem tamam mı bizim takıma? Şöyle bir şey yapacağım. Yeteri kadar iyi oynayamadım da kill'leri aldık. Yapmak istediğim şey ulti flash'tan sonra E'sine flash atmak ama olmadı. Ay, benim AD carry'min hasarı var bu arada. Çok sağlam vuruyor. Ya bu kadar öndeyken niye kaybediyoruz biliyor musun? Tamamen şampiyon farkı var ya. Tamamen şampiyon farkı var. Neden? Çünkü şampiyonlarımız çok kırılgan. 5 tane kırılgan şampiyonumuz var. Engage atması gereken kişi benim. Ben de Pyke oynadığım için kötü oluyor da sıkıntı yok ya. Hala kazanılabilir. O kadar önde değil adamlar.
Your turret has been destroyed. Enemy killing spree.
Ya şöyle nasıl söyleyeyim? Mesela draftlarda tamam mı? Atıyorum ben blind attım Pyke'ı. Early'den ben alıyorsam en azından jungle'ın veya şeyin top lane'in böyle bruiser önde setup yaratacak şampiyonlar alması lazım. Şimdi buradan ne yapalım? Şuradaki vision, bak vision kontrolünü tekrar alıp bu oyunu nasıl kazanabiliriz, tamam mı? Şampiyon farkı var ya adamlarda. Adamları aynı şekilde böyle kör edersem ben, tamam mı? Böyle hata yapmaya zorlarsam sonrasında adam avantajıyla falan belki kazanabiliriz. Buraya dikkatli face check atmam lazım. Adamların temposu olabilir. Leona'yı bayağıdır görmüyorum. Kha'Zix'i görmüyorum. Okey, adamlar bot side'daymış. Şimdi buraya face check atacaklar. Ama Vel'Koz'un bizde gelmesi lazım. Çok iyi oturdular.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Nice. Görüyor musunuz? Tempo. Vision aldım. Adamların geleceğini biliyorduk. Adamları hata yapmaya zorladım abi. Adamların hata yapmasını beklemedim. Ben tanklayabilirim orayı. Şimdi Fizz nerede görünmüyor. Fizz bayağı sıkıntı. Fizz canımızı yakabilir de sanırım bot side'daydı o adam. Aynen, güzel. Hızlı bir reset alalım. 40 saniye var Drake'e. Hızlı bir resetten sonra bunu almama gerek var mı? Gerek yok. Bir tane daha Pink Ward alalım. Bir sonraki base item alırım. Çok da önemli değil. Şimdi yapacağımız şeyi söylüyorum. Drake oynamayabiliriz. Drake oynayamayabiliriz. AD carry'm reset almamış. Tempomuz yokken Baron buff'ını kullanıp topside oynayabiliriz. Eğer adamlar Drake oynarlarsa iki tane kule kaybedecekler. Her türlü ward.
Bir solo falan ola kadar belki uzamayabilir oyun. Aynen, give who cares. Drake'i ignorelayın. Drake'i pingleyen arkadaş kim? Smolder. Ya belli değil mi? Adam oyundaki tek intleyen ve kötü oynayan kişi ve bot gibi oyun oynuyor. Burada top kuleleri almak her türlü daha worth. Şimdi buraya saklayacağım kendimi. Darius cheesy bir şey deneyebilir çünkü şeye. Burada vision'ımız var. Kai'Sa'ma coverlamaya oynayacağım. Hatta burayı contestlemişler adamlar. Biz inhibitor kulesi bile alabiliriz. Pushluyorum beraber. İşte bu oyun abi. Bu oyun biraz zeka oyunu. Hani League of Legends biraz strateji oyunu diyorlar ya. Bu stratejidir abi. Tecrübe ve strateji. Alacağımız kaynak ya şurada alacağımız bir tane direkten çok daha fazla. 3 kule, bir inhibitor aldık. Hatta midden de bir inhibitor kulede alacağız. Fena iyi. V-Filter Psycho mu? Psycho kimmiş? Nidalee miymiş? Aynen Nidalee'ymiş. Kesin itledikten sonra bir şey yazdı adam. Oyun mute attı adama. Çok fazla gold aldık buradan. Yaptığımız her türlü daha worth ya direkt oynamaktansa. AD Carry'min Rabadon'u falan bitti. Şu an canavar. Kai'Sa yokken oynamamaları lazım. Şurada Deep Vision attılarsa bir Deep Vision'ları kırmak istiyorum ben aslında da. Onu kırsam yeter. Minyonları bufflıyorum. Olabildiğince yavaş öldürmeleri için. Yok, yeteri kadar yaklaşamıyorum. Şimdi top oynayacağız. Mid'de bizi gördüler ya adamlar. Bot oynayacağımızı falan düşünüyorlar. Darius burada tek başına. Adam fed olmasına rağmen şu an keseriz. AD Carry'm yardırıyor da yetmedi ya. Tamam güzel. Ultisini de dodge'ladım. Şurada aslında Leona face check atacaktır buraya Vision için. Burada küçük bir dövebiliriz diye düşündüm. Ama gerek yok. AD Carry'm yokken bir şey denemek istemiyorum. Ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım, ne yapalım? Reset alalım. Sonra bot side oynamaya devam. Ben Vision'larımı yenileyim ora. Vision'larımı yeniledikten sonra oynamaya devam ederiz. Darius top'ı keşleyecek aynen. Bota direkt push. Botu niye pushlamalıyız biliyor musunuz? Darius topta kalmak zorunda. TP'si yok. Adamların en güçlü adamlarından birisi botta fight çıkarsa bot fight'ına gelemez. Biz de ne yaparız? Botu rahat bir şekilde siege'lemiş oluruz. Adam eğer fight'e gelirse toptan otomatik wave pushluyor zaten, dans edeceğiz. Sonrasında keyfimize bakacağız. Güzel. Şu adam bakabiliyor musunuz? Flash'e gitti. Ulti ile alacağım kill'imi.
Has been slain.
Darius mid'de hala gördüğünüz gibi burada fight çıktı. Adamların en güçlü adamından birisi burada olamadı. Neden? Çünkü TP'si yok ve biz inhibitörü aldık.
Destroyed a turret.
Gel bakalım Ezreal. Burayı iyi oynadım. Yetiyor mu? Yok. Şu aradan aslında şöyle birini çeksem. Çok hasarımız var ya. Çok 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 hasarımız var. Botta geçemiyorsunuz değil mi? Tamam. Tabii top'tan inhibitörler büyük minyonlar gelmeye devam ediyor. Adamların kaç saniyesi var? O inhibitörü oynayamayız şu an. Neden? Çünkü adamların temposu var. Buradan çıkmak lazım. Ne yapmamız lazım? Reset alıp komple bütün gold harcamamız lazım. Goldlarımızı harcadıktan sonra da şey yapmak lazım. Şunu alalım. Şuradan şunu alalım. Devam. Dragon and Nash.
Tamam, flash'ı da yok. Kaç gold kasmışım? 2000 gold kasmışım. Takım arkadaşımı 1000 gold da kendime vermişim. Gayet iyi. Adam 1.14 oynuyor Leona. <laughs> İki kere öldüm. Bu maçta hiç ölmemem lazımdı ya. Çok hata yaptım. Gel bakalım Darius. Ultim yok. Gerek de yok ultiye. Aslında şurada bir kill daha falan alabilirsem böyle biraz tatlı olur. Fizz, bana focus atıyor musun? Atmıyorsun. Bunun hasarı... Ah be, kill alamadım. Skorumu 10 yapacaktım da öyle. Güzel maçtı, güzel maçtı.